Merhabalar. Uzun zamandır DVD çıkarmıyorduk. Şu an bir tane seçtim. Koleksiyonerler için özel olarak basılmış iki diskli limitli üretim olan Karayip Korsanları filmi. Orijinal Amerikan baskıdır bu. Türk baskı olanlarla karşılaştırmayın. Çünkü şimdi göstereceğim. İçeriğinde bu şekilde özel bir kitapçı ile beraber geliyor. Gerçekten çok güzel bir baskı. Bunlar sıfır ayarında. Yalnızca bir kez izlenildi. Bunlar kendi arkadaşıma ait ürünler. O yüzden akıbetini biliyorum. Bu tarz ürünlerin özelliği şurada da göstereyim eğer netleyebilirsem. Bunlar birinci bölge kilitlidir. Yani Amerikan cihazlarında oynatabilir sadece bunları. Koleksiyon amaçlı alabilirsiniz veya Amerikan cihazınız varsa rahatlıkla izleyebilirsiniz ve sadece İngilizcedir. Altyazıları mevcut ama dili İngilizcedir. İlan öncesi doğrudan mesaj atarak sahip olabilirsiniz. Güzel bir ürün.